Sevgili izleyenler, Türk televizyon kanallarında ilk ve tek olma özelliği taşıyan Vekilim programı dolu dolu başlıyor.
Benzin, yağ, kibrit bile yoktu. Merkez Bankası'nda bir kuruş bile kalmamıştı. Eski vekillerin Türkçesi daha düzgündü. Milletvekilleri genelkurmaya gidip bir an önce darbe yapın diyorlardı. Milletvekilleri nazlı çocuklar gibidir. Seçmen gece 3'te arayıp telefonum açık mı diye kontrol ediyor. Milletvekilliği sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyor. Vekil olunca sözünüz dinleniyor, açılışlar, davetler, gurur duyuyorsunuz. Özal'la Erdoğan arasındaki en büyük benzerlik nedir? Az sonra.
1943 yılında Rize'de doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Yedek askeri hakimlik ve serbest avukatlık yaptı. Çocukken taşındıkları Zonguldak memleketi oldu. Hukuk alanında iki kitabı yayınlandı. 16, 17, 18, 22. ve 23. dönemde Zonguldak, 19, 20. dönemde Bartın milletvekili seçildi. 43 hükümette Devlet Bakanlığı, 49. hükümette Milli Eğitim Bakanlığı ve 51. hükümette Kültür Bakanlığı görevlerinde bulundu. 22. dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanlığı'nı yürüttü. 23. dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçildi. Milletvekili olmaya nasıl karar verdiniz?
İstanbul Gazi Osman Paşa Adalet Partisi Gençlik Kolu Başkanı olarak siyasete başladım. Ama yani o dönem sadece siyaset yapıyor değildim. Yani bir taraftan Parti Gençlik Kolu Başkanlığı'nı yürütüyordum. Öbür taraftan bazı derneklerin, mesela İstanbul Yükseköğrenim Derneği gibi kuruculuğunu, yöneticiliğini yaptım. Öbür taraftan İstanbul Hukuk Fakültesi Talebe Cemiyeti çalışmalarına katıldım. Milli Türk Talebe Federasyonu çalışmalarına katıldım. 1963-64 Gençlik Kolu Başkanlığı'ndan sonra İl Gençlik Kolu Genel Sekreteri oldum. Sonra Zonguldak'a geldim. Zonguldak'ta Adalet Partisi'nin merkez ilçe ve il kademelerinde görev yaptım. Ondan belediye meclis üyeliği yaptım. Ondan sonra 1977'de 34 yaşında milletvekili oldum.
Vekil olmadan önce milletvekilliğini nasıl görüyordunuz?
Milletvekili seçilmeden önce bir kere gelmiştim mecliste. Allah rahmet eylesin. O da Talat Asal'ı babamla birlikte ziyarete gelmiştik. Yani onun dışında parlamento binasına hiç girmemiştim. Ama tabii isimleri Tabii isimleri biliyorduk yani milletvekilleri, yani onlara tutulabilir mi, onlara dokunulabilir mi böyle dev insanlardı. Mesela Allah rahmet eylesin İhsan Sabri Çağlayangil bir muhteşem adam, rahmetli Saadettin Bilgiç, Sayın Demirel falan, yani o günkü abilerimiz. Geldik onlardan biri olduk. Yani onun müthiş bir heyecanı oluyordu insanda. Ama yani çok çabuk o süreci geçiştirdiğimi düşünüyorum. Hemen Adalet Komisyonu üyesi yaptılar bende. Sonra 1979 Kongresi'nde Adalet Partisi Büyük Kongresi'nde ben Merkez Haysiyet Divanı Başkanlığı'na getirildim. Bunlar hep genç yaşlarda oldu. Yani çok şükür Allah'a. Yani tabii insan hatasız olmaz ama çok büyük bir hata yapmadan işte bugünlere kadar Allah bizi getirdi.
O dönemlerde siyasi ve ekonomik ortam nasıldı?
Türkiye'nin o günkü zorlukları vardı. Ambargo sebebiyle, Kıbrıs Harekatı sonrası ambargo sebebiyle ve bazı bana göre yetersiz alınan kararla ekonomi batma noktasına gelmişti. Benzin yoktu, yağ yoktu, kibrit yoktu, su yoktu, zeytinyağı yoktu. Aklınıza ne geliyorsa zorunlu ihtiyaç maddeleri olarak onların hiçbiri yoktu. Gökyüzünden benzin kuyruklarının fotoğrafları gazetelerde çekilmiş, yayınlanıyordu. Şimdi bu şartlar altında 1977 seçiminden geldik. Çok kısa bir dönem Adalet Partisi bir hükümet kurdu. Fakat o meşhur Güneş Motel olayı sonucu Adalet Partisi'nden 11 milletvekili istifa etti. Cumhuriyet Halk Partisi tek başına hükümet kurdu. Fakat bir taraftan bu ekonomik zorluklarla hükümet boğuşurken öbür taraftan da anarşi almış başını gidiyordu. Her gün onlarca insan öldürülüyordu ve bu önlenemiyordu. Onun üzerine 1979 sonunda ara seçimler yapıldı. O ara seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi kaybetti seçimleri ve Allah rahmet eylesin Ecevit istifa etti. O istifa edince onun yerine Adalet Partisi Sayın Demirel Başkanlığı'nda bir azınlık hükümeti kurdu. Kasım 1979. İşte o meşhur 24 Ocak 1980 kararları alındı. O kararlar sonuç vermeye başladı ve ekonomide yoklar var olmaya başladı. Her gün biz onu takip ediyoruz. Yani illerden raporlar alınıyordu. İşte kömür geldi mi, yağ geldi mi, kibrit var mı, benzin var mı, makarna var mı, mazot var mı? Bunlar günü gününe bütün iller. Şimdi bunu anlatması bile insana komik geliyor. Ama her gün her gün takip ediliyordu. İşte kış geliyor, Erzurum'un kömürü gitti mi? İşte yaz geliyor, sular, barajlar dolu mu gibi ekonomiyle ilgilenen, Allah rahmet eylesin Turgut Özal'ın çok emeği var o dönemde. Çok çalışma yapıldı ve rayına girdi. Fakat anarşi bir türlü önlenemiyordu. Sıkı yönetim vardı. Sıkı yönetim komutanlarına bir Bakanlar Kurulu toplantısında Sayın Demirel Ne istiyorsunuz? Silahsa silah, kanunsa kanun, ne istiyorsunuz? Allah aşkına şunu önleyin dedi fakat hiçbir şey önlenemedi. O arada çok dar da olsa bir terörle mücadele kanunu çıkarıldı. O da para etmedi. Şimdi bu şartlar içerisinde Türkiye yoluna devam edemedi. Hükümet oldu. İkinci Bakanlar Kurulu toplantısında Sayın Başbakan ekonomi bürokratlarını çağırdı. Hazine Müsteşarı, Merkez Bankası Başkanı gibi onlara sordu. Şu anda döviz cinsinden, Türk parası cinsinden bizim Merkez Bankası kasalarında ne kadar para var? Şimdi orada Merkez Bankası Başkanı, hiç unutmuyorum, işte köprü kredileri dedi, onu dedi, bunu dedi falan. İşte ben de çok genç bir bakanım ya, anlattıklarını ben anlamıyorum diye düşündüm kendi kendime. Hani o zaman eksikliklerimi kendi kendime böyle ölçmeye başladım. Fakat baktım ki Demirel de biraz yani bozuldu. Dur dedi. Kardeşim dedi, öyle değil dedi. Köy bakkalı hesabı çekmeceyi çektiğin zaman Türk parası ve döviz ne kadar parası var Türkiye'nin dedi. Adam dedi ki hiç parası yok. O dönemde siyaset çok iyi kişiler çıkardı. Yani parlamentoyu çok iyi insanlar getirdi. Mesela Türkçeyi çok iyi kullanan bir İhsan Sabri Çağlayangil'in hangi konuda olursa olsun Meclis Genel Kurulu'nda bir konuşması o yapacağı zaman bütün partilerden milletvekili gelip onu dinlerdi. Yani muhteşem Türkçesiyle çok güzel şeyler söylerdi. Ne bileyim ben, rahmetli bir Bölükbaşı vardı, rahmetli Turan Güneş vardı. Yani böyle çok iyi hatipler vardı. İlişkiler daha bana göre içtendi. Yani bir duygu bağı da vardı. Hangi partiden olursa olsun. Hani siyasi çekişme olağanüstü şeydi, sertti. Ama hani siyaset iklimine baktığımız zaman, siyaset kavgalarına baktığımız zaman o günküyle bugünkünü mukayese ettiğimiz zaman o günün lehine bir şeyler söylemek lazım gelir. Ama öbür taraftan baktığımız zaman her geçen gün parlamentonun bilgi kalitesinin yükseldiğini, gençlerin çok ağırlıklı hale geldiğini görüyoruz. Bu da heyecan verici bir durum bana sorarsanız.
Unutamadığınız olay var mı?
11 Eylül Perşembe günü Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Öğlen yemeği arası verildi. Biz Bakanlar Kurulu odasında getirilen bir takım şeyleri işte orada yiyorduk. Özel Kalem Müdürü rahmetli Kemal Güçyener, Başbakanlık. O geldi, beyefendi sizi istiyor dedi. Gittim, Sayın Demirel bana, öğleden sonra toplantıya sen katılma Bakanlar Kurulu toplantısında, meclise git, bakalım oralarda ne var ne yok, oranın bir havasını almaya çalış dedi.
Ben de işte 15'te meclis açıldı. Meclise geldim. Hiçbir anormallik yoktu. Orada bir iki saat kaldım mecliste. Geldim. İşte Sayın Demirel'e bilgi vereyim diye özel kaleme girdiğimde Turgut Bey'le bir görüşme yapıyor. Bir haber vereyim dedi bana özel kalem müdürü.
Turgut Özal.
Turgut Özal. Geldi, buyur dedi bana. Girdim. Üçümüz orada 1 saat 45 dakika süren bir sohbet yaptık. Sohbetin ana konusu işte ben meclisin havasını anlattım. O sırada Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edecek bazı milletvekilleri vardı. Onlar konuşuldu. Yani ihtilale dönük bir şey söz konusu olmadı. Ama özellikle Milli Savunma Bakanı Allah rahmet eylesin İhsan Birincioğlu bize hep takılırdı. Bak bizimkiler hazırlanıyor, haberiniz olsun falan derdi. Perşembe günü Bakanlar Kurulu toplantısı başlamadan dışarıda bombalar patlıyordu. Kızılay'da bomba seslerini duyuyorduk. İçişleri Bakanı'na Allah selamet versin Orhan Eren'e ya ne oluyor Orhan abi derdik. Ya merak etmeyin bunlar çatapat şeyler <laughs> derdi. Yani bir anlamda o günün siyaseti ihtilalle böyle olacak ihtilalle dalga geçer durumdaydı.
Ya bekliyor muyduk yani? Herkes mi bekliyordu yani?
Yani tahmin ediliyordu, tahmin edilebiliyordu.
Mesaj o muydu?
Çünkü şunu da duyuyorduk. Yani bazı siyasetçiler genelkurmaya gidip ya ne duruyorsunuz dediklerini de duyuyorduk böyle zaman zaman. Şimdi işte Demirel'in odasına sabah ola hayrola diyerek kalktık. Ben odama geçtim. Saat 8.30 civarı eve geldim. O zamanki MHP Genel Sekreteri Yaşar Okuyan telefon etti. Dedi ki 27 Mayıs benzeri bir ihtilal oluyor, haberin olsun dedi.
Akşam saat 9 gibi.
9 gibi, 8.30-9 gibi. Şimdi yani diyecek bir şey yok. Telefonu kapattık. Ben hemen arkadaşları aramaya başladım ama önce Sayın Demirel'i aradım. Dedim ki yani böyle bir şey geldi. Bir haber geldi. Ben geleyim mi? Ne emredersiniz? Bana bir emriniz var mı dedim. Yok yok evden çıkma dedi. Benim kulağıma da bazı şeyler geldi dedi. Araştırıyoruz dedi bana. Bu arada bazı bakan arkadaşlarla konuştum. Sonra saat 12'ye doğru Allah rahmet eylesin Aydın Menderes beni aradı. Ya ihtilal oluyor, bilgin var mı dedi. İşte ben de bildiklerimi ona söyledim derken telefonlar kesildi. Ama bakanların evine bağlanan özel bir hat vardı. <laughs> Onları kesmeyi demek ki unutmuşlar. Biz o telefonlarla işte konuştuk. Yani herkesle konuştuk. Ama tabii yapacak bir şey yok. İşte ben işte giyindim, hazırlandım. İşte geçtik salona. Çocukları hanım uyuttu. Açtık televizyonu. Şimdi bekliyoruz ne olacak diye.
Saat 4'te Kenan Evren televizyonda açıklama yaptı, o malum açıklamasını. Saat 4.30-5 gibi benim evin önündeki polis kulübesinin önünde bir askeri jip durdu. Ben de beni almaya geldiler dedim. İçinden rütbeli bir kişi indi, yarbay yahut albay. Benim kapıdaki o bekleyen polise bir şeyler sordu. Elinde bir kağıt. Sonra bindi arabaya, jipe gitti. Derken polis bizim eve koştu geldi. Dedik efendim ihtilal olmuş. Evet dedim, gördüm, ne soruyor? Dedi ki o bir senatör vardı bizim, onun adresini sordu. Bu nerede bu sokak dedi bana. Başka bir şey demedi. Yok başka bir şey demedi dedi. Şöyle oturduk bekledik. Yani yapacak başka da bir şey yok. Yani ne olacak? Yani Kenan Evren açıkladı, ihtilal yapıldığını söyledi. İşte bizi her an gelip alabilirler, onu bekliyoruz. Bir açıklama yok. İşte sıkı yönetim ilan edildi. Sokağa çıkmak yasak. Tabii sokağa çıkmanın yasak olduğu o dönemde bir şeyi unutamam. Hasan Celal Güzel, Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı. Saffet Arıkan Bedük, Başbakanlık Personel Genel Müdürü. Benim odamda ne kadar evrak varsa, özel mektuplar, kağıtlar, evraklar, resmi şeyler. Bakın onları o sokağa çıkma yasağına rağmen onları getirdiler bana. Yani bunlar içinde yanlış bir şey falan olur mu olur endişesiyle. Yani o vefayı hiç unutmam. İşte öyle ondan sonraki günlerde biliyorsunuz birçok arkadaşımız gözetim altına alındı. Bazıları yargılandı, bazıları yargılanmadan uzunca süre kaldı. Ama yani bizim kapımızı çalan olmadı. Orada önemli bir nokta, yıllarca iyilik yaptığımız bir takım insanlar ne aradılar ne sordular. Ama kendisine hiçbir iyiliğim olmayan, Allah rahmet eylesin Turgut Işık vardı. Bartın'da bir iş adamı. O Ankara temsilcisini bana gönderdi. Beni Turgut Bey gönderdi. Bir şeye ihtiyacınız var mı, bir sıkıntınız var mı diye sormamı istedi dedi. Yani buralarda idbarı da ikbali de hepsini yaşadık, hepsini gördük. Ama insan kötülüğü unutabilmeli ama unutamıyor bazen. Ama iyiliği hiç unutmamak lazım diye düşündüm. Yani bütün o süreçte bende kalan izlenim odur.
Milletvekilliği bir meslek midir?
Şimdi bizim Adalet Partisi zamanında hiç unutmam, Bağlallı bir arkadaşımız vardı. Orada İl Genel Meclis üyeliği falan yapar. Onun bir kartviziti vardı. İşte diyelim işte atıyorum Kamil Güleç, konuşmacı hatip. <laughs> Şimdi O konuşmacı hatipliği bir meslek olarak kendine yakıştırmış. Türkiye'de maalesef siyaset bir meslek olarak algılanıyor. Yani ne iş yaparsın? Siyaset. Yok canım. Yani siyaset bir meslek falan değil. Siyaset belki bir alışkanlık, belki bir hobi, belki bir hırs. Ama kesinlikle meslek değil yani.
Ticarethane falan değil değil mi?
Hayır, hiç değil.
Yani öyle çok zengin olmuyorsunuz.
Hayır, çok zengin değil, zengin olamazsınız. Yani çok iyi hesabınızı, kitabınızı da yapamazsanız yani buradan batar gidersiniz. Siyaset yani son zamanlarda milletvekili maaşları biraz düzelir hale geldi. Eskiden milletvekili maaşları da çok çoktu. Yani benim avukatlıktan kazandığım paralar olmasaydı ben o ilk zamanlarda buralarda çok sıkıntı çekerdim. Allah'tan işte bir de avukatlıktan kalan paramız falan iyiydi. Sonra benim eşim de sonra savcı oldu, hakim oldu. İşte onun maaşı, bizim maaşımız. Kimseye muhtaç olmadan Allah'a şükürler bugünlere geldik. Milletvekili nazlı bir çocuk gibidir. Yani bekler ki herkes saygı göstersin. Bekler ki herkes el üstünde tutsun. Çünkü o 76 milyonun 550'den biridir o yani. Gerçekten öyledir. Ama değişen dünya şartlarında siyaset kurumuyla meşgul olanlar, milletvekilleri o eski havayı yakalayamazlar artık. Eskiden hani milletvekilini yüzünü görmek önemli bir şeydi. Ama yani şimdi her gün görüyor. Belki göre göre de bıkıyor. Bu bakımdan yani eskiyle bugünü mukayese ederek bugün siyaset yapmak çok zor olur. O hayal kırıklıkları yaratır. Bir gün meclis başkanıyım. Profesör olan bir milletvekili arkadaşımız alı al mor mor odama girdi. Şimdi bizim meclisin dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum, çok önemli özellikleri var. Yani bir Avusturyalı mimar yapmış ama müthiş yapmış. Mesela dünyada duvarla örülmeyen, önü halka açık olan tek parlamento binasıdır bizim meclis binası. Önünde hiçbir şey yoktur, engel yoktur. O halkı kucaklıyor anlamına gelir. Yani şöyle bir şeydir meclisin binası. Yani burada başkanın olduğu yer, bu tarafta tören salonu, arkada ana bina. Yani kollarıyla şeyi kucaklamıştır. Halkı kucaklamıştır. Ve önünde onun ne çit vardır, ne bariyer vardır, ne duvar vardır. Ama kimse de oradan girmez. Şimdi o profesör milletvekili arkadaşımız karşıda İçişleri Bakanlığı'nda bir işi varmış. Oraya gitmiş. Oradan çıkınca yani şöyle dolanıp kapıdan gelmek yerine ya şuradan kestirme çıkıvereyim demiş. <laughs>
Sizin odada.
Bizim odaya oradan çıkacak. Şimdi tabii orada şeyler var. Yani şimdi polisler var, eskiden askerler vardı. Dur demişler. Durmuş. Buradan geçemezsiniz efendim. Ben milletvekiliyim. Olsun efendim, buranın kuralı. Buradan milletvekili de olsa geçmez. Şimdi geçmemiş, dönmüş gelmiş ama şikayet ediyor. Ben niye buradan gelemiyorum diye.
Seçmen gece 3'te arayıp telefonum açık mı diye kontrol ediyor. Milletvekilliği sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyor. Vekil olunca sözünüz dinleniyor, açılışlar, davetler, gurur duyuyorsunuz. Özal'la Erdoğan arasındaki en büyük benzerlik nedir? Az sonra.
Vekilleri vekillere sorduk. En uzun vekil Ahmet Deniz Bölükbaşı dediler.